Selam arkadaşlar. Bugün kuzenimizle beraber PUBG oynayacağız. Emine, arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı? Hayır diyor. Şu an hazırı verelim. Evet. Benim Emine fazla konuşmayacak galiba. Maçta çok iyiyiz. Kendisi kulağıma söylüyor yani, utanıyor. Tamam. Kızdı bana, tamam. Pardon. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de daha giremedi. Kuzenim de girmiş. Bana giremez. Ben kaçım şu an? Birim. Emine kaç?
Gomis 2.
Gomis 2 de
Ben trene bineceğim.
1, 2, 3, 4 hangisi?
<laughs> 2.
2.
Ben trendeyim.
Nasıl?
Vallahi trenin tepesindeyim ben.
He, şu tren.
La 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 la.
Ha. Ha. Şurada gördüğünüz gibi Gomis yazıyor. Benim kuzenim. Bilirseniz YouTube'da Kaptan Emin Alp diye bir şey var. Oradan da tanırsınız zaten. Yani birçoğunuz tanır mı tanımaz mı bilmiyorum ama. Ömer takibe çıktı. Heh. Atla.
Pochinki'ye atlayalım. Atladım neyse. Pochinki'ye atlasaydık keşke ya.
Sen
Pochinki bir şey
evet.
Evet.
Sen iki misin? Pardon. İki. Bak. Evet. Tamam. Sen bayağı bir ileridesin abi.
Ben taktiği biliyorum sen nerede gitmeliyim. Bulutlara bakıyorum.
Peki ileride az kalmış. Bakayım.
Ben şeyi açmasın paraşütü, ben Pochinki'ye gidiyorum.
Ben aç.
Yanımda da açtım.
Ben çok şey diyeyim ya.
Geride mi?
Evet. Trenin oldu. Dikkat, raylarda hasar olabilir.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Nasıl trensin lan sen?
Trende hasar alabilirsin diyor.
Neyse.
Tren kapalı değil mi ya?
Bilmiyorum ama. Ben direkten geliyorum valla. Zaten
Eve gir, eve gir, eve gir.
ev yok ki bende şu an.
Sen o zaman geridesin ya. Ben tren raylarına bayağı yakınım.
Aa,
Mavi ev göreceksin.
evet doğruymuş da. Allah'tan ben tren rayına yakalanmadım. Dördüncü diye birisi var da dördüncü birisi. Nurullah Can. Artık Kedullah mıdır, Marullah mıdır? Bilmiyorum ama. Allah'tan ben takılmadım tren yayına. Arkadaşlar siz de bir böyle gözetleyin etrafı. Kolaçan edin, görün. Bak şansıma tüküreyim ya. Orada bir tane araba varmış. Görmemişim. İkimiz kaldık. Emine. İkimiz kaldık siz. Sadece ikimiz.
Oyunda.
Evet. Bir tanesinin canı çok az kalmış. Benimkinin canı çok az.
Tren geldi. Ben trene biniyorum. Biri sıkıyor, biri sıkıyor. Birini buldum.
Evet.
Öldürdüm.
Sen trenin orada mısın? Tamam.
Aynen. Tamam, çok iyi. Mini, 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 mini. Mini, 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 aman mini. Sniper gibi bir şeyim var artık benim.
Ya benim de hiçbir şeyim yok.
Neredesin sen?
Ben mi? Bak şurada haritada geliyor.
Aynen. Evet tamam, ben de sana doğru geliyorum.
Mavi. Da benim hiç silahım bile yok ya.
Alan hala gelmedi, o güzel.
Selamünaleyküm.
Sana bıçağımı göstereyim mi? Don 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 don. Lan bu niye bu kadar küçük?
Bilmiyorum. İkimizin.
Ya benimki büyüktü. Ya buradaymış. Kuşan.
Benim doğruca hemen şu evlere gidip silah bulmam lazım.
Lan kuşan dedim.
Açın lan. Güzel. İstediğim silah. Tabanca var. Para da alayım. Anam var.
Aha adam var.
Adam var.
Arkadaşlar bana sıkıyor.
Emine.
Geberdi.
Bana sal lootu.
Dur bana.
Hayır, ben sana bırakacağım, merak etme.
Dur dur, ben alacağım.
Bırak bakayım. Çoğu şeyini bırakamam.
Tamam, tabanca var da ben bunu kullanacağım. Asubay tabancası diye.
Tamam.
Gözlüğü varmış. Neyse, benim karakter hem kız ya zaten. Benim kıyafete bak bir bak. Yeni düğüne gidiyorum arkadaşlar. <laughs>
Benim ekran şu an çok kötü. Ben böyle oynayamam.
Abi ya, silah efsane bu arada. Benim en çok sevdiğim silah bu.
Tabanca mı?
Tabanca, evet.
Bu evler bayağı güvenli. Camlarında tahta var.
De ben giremedim. Eve giremiyorum ha. Heh, girdim.
Daha bir şey diyeceğim.
Hı.
Benim ekran çok kötü. Ben böyle oynayamam ki oyunu. Şöyle çok.
Neredesin lan?
Evin içinde. Son yere hoş geldin. Son yere hoş geldin.
Gir gir.
Gel gel. Yelek varmış. Ya ben hiçbir şey oynayamam böyle. Baksana ekranıma.
He. Tamam.
Benim kostüm de güzel. Az önce niye arkanda melek var? Kanadı vardı.
O sis bombası.
Güzel.
Sen Emin Alp burada.
Evin içinde güzel şeyler var. Bir çanta. Al al.
Sen nasıl görüyorsun? Işınlanıyor mu? Belli değil ya.
Ben camdan gidiyorum. Hiç adam yok.
Tüfek. Hayır, hayır. Hayır ya.
Gel.
Tabanca gitmemiş, tamam.
Gel. Gel gel yanıma gel.
Neredesin?
Buradayım, zıplıyorum. Dibindeyim. Gel gel. Gel. Nasıl
Camlar kapalı, nasıl gelecek? Heh.
Gel.
Geliyor.
Bir gelemedin ya. Bir gelemedin ya.
Geliyor. Geliyor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Kaç kilom var? 2. 4. 10. Kaç kişi kalmış acaba?
Oyun daralıyor.
Dur, haritaya bakalım. Tamam.
Arkadaşlar oyun.
Dur. Güvenli alan çıkmamış daha. Güvenli alan bir çıksın da. Neyse, alan bize gelmez. Biz haritanın ortasında sayılırız.
Evet.
Haritanın ortası en güvenli yer. O yüzden oraya git. Dur, işaretleyeyim.
Ben senin peşindeyim. Aa, 3. numara bir tane araba bulmuş.
Haritanın ortasına giden yolu işaretledim.
Ama bizim gitmemiz gereken yer burada.
Niye? Buraya gidiyoruz.
Dur sen doğru yere gidiyorsun şu an. Yok 3 gidiyor.
Bekle de ben şu canımı doldurayım.
Doldur bakayım. Bu arada elim boş ve sen can dolduruyorsun. Hadi gidelim. Şöyle gideceğiz, tamam. Böyle. Evet böyle işaretlediğim yer. Silahını bırak koş. Senin niye böyle kanadın var da benim ekranda görünmüyor?
Bıraktım kuş. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yanımdasın.
Tren ne zaman geliyor?
Arkandayım. Hı?
Tren ne zaman geliyor?
Yarım saat sonra gelecek.
Aha araba var. Araba gördüm, koş.
Aha. Silah çıkar. Artık birisi vardı da bak. Ben düşünüyorum ki ya şu kısımlarda ya da arabanın yanında.
Oha loot geliyor lan.
Ne?
Loot uçağı gördüm. Loot'un uçağını gördüm yemin ederim. Ben sürüyorum.
Tamam sen sür. Ama bak iyi sür ha.
İyi sürüyorum ben. Sür. Sür.
Bindim.
Bilmiyorum.
Dur. Üçüncü şansa geçtim.
Eğer çıkarsa karşımıza vur, tamam mı?
Ateş eden mi?
Çarpıyordum.
Ateş eden mi?
Hı?
Normalde. Rastgele.
Yok adam bana korkuyor. Ben kornaya basıyorum. Sesler geldi, sesler geldi.
Birileri var.
Allah. Allah.
Kimse var mı? Neyse düzgün sürüyorsun ama. O kadar şey.
Ben seslerimi ben
Abi dikkatli sür artık.
olmadı. Ya can basıyordum. Can basmak mı
Olsun da cam bastığını bilmiyordum.
Tamam, şu an haritanın ortasına gel.
Dik.
Dik. Aynen öyle geldik. Bu da haritanın ortası. İn.
Bir de sanki mahsur kalmışız gibi bir yer ya.
Yani.
Bu ne oğlum? Ben gerçek hayat olsa ben buradan böyle çıkamam.
<laughs> Ben çıkarım. Gel.
Ya of ya.
Saklanmış olur sen.
3x veya 4x dürbün yok ya.
Benim için.
Ne lan?
İyi, sen ne yapıyorsun? İyi. Hı? Hayır.
Video çekiyor.
Bu ne?
Gel faydalı Tuğba. Lan aldım ben var ya. Oğlum ben alma oyun oynuyor. Aa, hurma varmış burada.
Videodayız. Videodayız baba.
Yedin mi hurma? Aa, yüzük de varmış Emine.
Arkadaşlar.
Baba video.
<laughs>
Ne?
Sessiz ol, videodayız.
Video çekiyoruz da işte.
Merhaba arkadaşlar, biz hacca gidiyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ben süreyim. Neyse sen sür.
Bu hasar da ben söyleyeyim. Benzin var mı yanında?
Bakayım.
Var mı?
Yok.
Yakınlarda birisi var.
Arkamızda dur, hesaplamaya çalışıyorum. Lan! Ya Allah seni ne yapmasın.
Ben mi yaptım oğlum?
Oğlum gel şuraya.
Zemzem ikram etmedik. Vallahi billahi.
Gel şuraya Özlem hadi.
Aa burada tam.
Gidemiyorum.
Emine abi zemzem içecek.
Git başımızdan, videodayız.
Ay.